Herkese merhabalar. Kültürel miras dersine hepiniz hoş geldiniz. Kuzucuklarım, sizleri çok özledim. Ve karşınıza harika bir konuyla geldim. İstanbul'un tarihi alanları. Çocuklar, İstanbul'un tarihi alanları UNESCO Kültürel Miras listemize girmiştir. Öyle güzel yerler vardır ki Kız Kulesi, Galata Kulesi, camilerimiz, saraylarımız. Oo, anlatmakla bitmez. Ama ben size bugün İstanbul'da en en sevdiğim yeri anlatacağım. Galata Kulesi'ni. Çocuklar, biliyorsunuz Galata Kulesi'nden Hezarfen Ahmet Çelebi ilk uçuş denemesini yapmıştı. Şimdi Galata Kulesi'ni bir görelim mi? İstanbul'un güzel sokaklarından yukarıya doğru çıkarız ve Galata Kulesi'ne ulaşırız. Galata Kulesi İstanbul'un Galata semtinde bulunan İstanbul'un en önemli sembollerinden biridir. Galata Kulesi dünyanın en eski kulelerinden biridir. Bizans İmparatorluğu döneminde yapıldığı bilinmektedir. O dönemde ahşap olarak inşa edilen Galata Kulesi, Fener Kulesi olarak kullanılmıştır. Seneler sonra Cenevizliler yeniden inşa etmişlerdir. Galata semtini korumak için yapılan surların bir parçası olmuştur artık Galata Kulesi. İstanbul'un fethinden sonra kule Türklerin eline geçmiştir. Türklerin eline geçtikten sonra çeşitli amaçlarla kullanılmıştır. Bir dönem hapishane olarak da kullanılmıştır. Aynı zamanda yangın gözetleme kulesi olarak da kullanılmıştır. Günümüzde ise turistik amaçlı kullanılır. Çok eski zamanlarda küçücük bir çocuk varmış. Çok mutlu bir çocukmuş. Kuşların uçuşlarını, sineklerin, arıların uçuşlarını izleyip dururmuş. Uçmayı çok istermiş. Bu yüzden de sürekli kuşların kanatlarını inceler. Acaba insanlar da uçabilir mi diye düşünürmüş. Tabii o zamanlar uçaklar yok çocuklar. Şimdiki gibi teknolojik ürünler yok. Ve Ahmet o kadar böyle bilgiyi seven, çalışmayı seven, fen bilimlerini seven bir çocukmuş ki ona çevresindeki insanlar Hezarfen derlermiş. Hezarfen demek bilimi seven, fen bilimlerini seven, bilgili insan demekmiş. Hezarfen kelimesi de oradan geliyor çocuklar. Hezarfen büyüdükçe büyüdükçe bilgilerini artırmış.
Uçmakla ilgili bir sürü bilgi öğrenmiş. Ve bir gün büyüdüğünde Galata Kulesi'nin buradaki balkonuna çıkmış. Bütün halk onu izliyormuş. Ve Hezarfen Ahmet Çelebi yaptığı bilimsel araştırmalarla kanatlarını yapmış, takmış kanatlarını ve Galata Kulesi'nden bir süzülmüş ta İstanbul'un Üsküdar semtine kadar ve tarihe adını yazdırmış. İlk uçan Türk olmuş. Hezarfen Ahmet Çelebi hayallerinin peşinden koşmuş çocuklar. Çocuklar, sizler de Hezarfen gibi hayalleriniz varsa hayallerinizin peşinden koşun. Evet, bugün de bir Türk büyüğümüzü öğrendik ve kültürel mirasımız olan Galata Kulesi'ni öğrendik. Diğer haftalarda size Kız Kulesi'nin hikayesini de anlatacağım. Hoşçakalın çocuklar.